Bu taziye yemeği kaldırma işini köylülerimizin tavsiyesi üzerine yaptık. Köylülerimiz bize müracaatta bulundular. Bu taziye yemeğinin insanlara zarar verdiğini, maddi yönden, manevi yönden, insanların cenazesinin olduğu, evine ateş düştüğü, bununla ilgilenemeyip sırf bu yemekle ilgilendiğinden dolayı vatandaşların mağdur olduklarından dolayı bizlere müracaat ettiler. Biz de böyle bir karar aldık. Dinimizde de yok bu konu. İnsanlar da mağdur oluyor bu şekilde. <clears throat> Onun için bu kararı almış bulunduk. Sosyal medyada falan da çok yankı buldu. Bizi destekleyen çok oldu. İnşallah Türkiye'de, Kırıkkale'de, bütün Müslüman ülkelerinde bu yaygınlaşır. Bizim yapmış olduğumuz, öncülük yapmış olduğumuz bu konu her tarafta Müslümanlara iyilik olarak döner inşallah. Taziye evinde zaten bu geçmişte böyle bir şey yoktu bizim burada. Son bir 20 senedir falan bu konu gündeme geldi. Cenazenin olduğu gün mesela öğlen namazında cenaze namazı kılınıyor. Hemen arkasından pide veriliyor. Bu bize sonradan geldi. Bu bizim dinimizde de yok, kültürümüzde de yok. Daha önceki yıllarda cenaze evine komşuları, akrabaları, eş, dost kim varsa onlar yemek götürürdü. 3 gün cenaze evinde normalde dinimize göre yemek pişirilmez zaten. Yemek yapılmaz. Komşuların falan getirdiği yemekler <clears throat> yenilir. Gelen misafirlere onlar ikram edilir. Yani insanlar acısını yaşardı daha önceden. Ama şimdi öyle değil. İnsanların cenazesi oluyor. Hadi pide yaptıralım. Hadi bilmem bir şey yaptıralım. Yemek yaptıralım. İnsanlar onun telaşına düşüyorlar. Bu böyle olmaması lazım. Bu yönden yani biz bunu kaldırmak istedik ve başardık yani büyük bir şeyle. Köyümüzde şu anda yapılmıyor. İnşallah Türkiye geneline yayılır yani. Bütün Müslüman ülkelerine yayılır. Böyle bir şey olmaması lazım. <laughs> İnsanların cenazesiyle uğraşması lazım. Acısını yaşaması lazım. Biz yemekle bilmem neyle insanları meşgul ediyoruz yani.
Muhtarımızın bahsettiği gibi bu köyümüzde son 15-20 senedir hani milletimizde bir algı oluşmuş. O yaptırıyor da ben niye yaptırmayayım? Ben yaptırmazsam millet bana ne der? Ama cenaze kalktıktan sonra ben ne yaptım, nereye harcadım parayı veyahut da bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunu hepimiz görüyoruz. Muhtarımız sağ olsun ön ayak oldu. Biz de isteğimiz üzerine böyle bir pankart hazırladık. Temennimiz Ahılı köyü olarak uyulması, artı bir de Türkiye geneline yayılmasıdır. Başka bir şeyimiz yok yani. Cenaze sahiplerine bir şey olsun yani yardımcı olabilmek bizim hizmet şeyimiz. Amacımız o yani.
Benim ismim de Emrah Erduran. 36 yıldır da ben de bu köyde yaşıyorum. Muhtarımızla beraber de bütün köylülerin destekleriyle beraber köy taze yemeklerini kaldırdık, cenaze yemeklerini. Gerek garipler olsun, gerek normal durumu iyi olanlar da olsun. Çok yüklü bir para tutuyordu. Milleti mağdur ediyordu. Kalkması iyi oldu. İnşallah bu bizim köyün başlangıcıyla bütün Türkiye'deki köylere de örnek olur. Bu cenaze yemekleri ortadan kalkar. Cenaze evine yemek götürülür. Yemek verilmez.
Karın doyurma derdinde 3-4 adam ayarlıyor. Hadi paran yoksa hadi yavrum.